Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Yaman Seher'in kıymetini bilsin diyorsanız, Zuhal'in İkbal'e ihanet etmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Selim'in yeni planı olacak mı? Yaman Ali'yi kardeşi olarak sayacak mı? Ziya, İkbal'in kötülüklerini ortaya çıkaracak mı? Zuhal cezaevinden çıkacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'le birlikte hayatına güzel bir başlangıç yapacak. Çünkü Yaman en son Seher'den özür dileyerek bir adım attı. Seher de Yaman'ın geçmişine rağmen kendisinden özür dilemesini unutmayacak ve Seher Yaman'a bir şans verecek. Ama Seher'in önünde bazı zorluklar da bulunmaktadır. Bu sorunun Yaman'ın geçmişidir. Yaman geçmişte yaşadıklarını hala unutamadı. Hatta Yaman hemen bir sorunda güvensizlik sorunu yaşıyor. Bu yüzden Seher Yaman'ın bir soruna çözüm bulmazsa aşkı zarar görecek. Yaman Seher'e güvenmezse bu defa Seher onu sonsuza kadar terk edecek. Bu sebeplerle Seher Yaman'ın geçmiş problemlerini çözmelidir. Tabi Seher'in desteği ve şefkati sayesinde Yaman'da düzelmeler yaşanacak. Seher ile Yaman'ın arasındaki bağ daha da kuvvetlenecek. Ayrıca Seher Selim'i serbest bırakmıştı. Selim tüm bu yaşananlardan Yaman'ı sorumlu görecek. Bu sebeple Selim Yaman'dan intikam almaya çalışacak. Tabi Selim bunu Seher'i kaçırarak yapmaya çalışacak. Çünkü Selim hala Seher'i sevmektedir. Hatta Selim artık Seher'i kendisine takıntı haline getirdi. Bu yüzden Selim Seher'i kaçıracak. Ama son anda Yaman yetişip Seher'i kurtaracak. Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için kendi canını tehlikeye atacak. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Bu olayların yaşanmasıyla Seher Yaman'ın kendisini sevdiğini fark edecek. Ama Seher Yaman'a duygularını itiraf edemeyecek. Yaman da bir an önce Seher'le olan evliliğini gerçeğe dönüştürmek isteyecek. Bu sebeplerle Yaman Seher'e bir sürpriz yapacak ve Yaman tüm duygularını sonunda Seher'e haykıracak. Seher de Yaman'ı sevdiği için buna çok sevinecek. Bundan sonra Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Hatta bundan sonra dizide daha heyecanlı ve mutlu sahneler yaşanacak. Ama diğer yandan da İkbal bu mutluluğa dayanamaz hale gelecek. Çünkü İkbal Seher yüzünden tüm Kırım'ın servetini kaybettiğini düşünecek. İkbal bunları düşündükçe iyice hırslanacak. İkbal'in hırsları elbette bir gün onun sonunu getirecek. Çünkü hiçbir gerçeğin gizli kalmaması gibi bir durum vardır. Bu yüzden İkbal şimdilik kötü planlarına devam edecek. Ama hiç beklenmedik bir anda tüm gerçekler gün yüzüne çıkacak. Ayrıca o zamana kadar tüm kötülüklerine devam edecek. İkbal ilk olarak yeniden Seher ve Yaman'ı ayırmayı planlayacak. Çünkü İkbal onları ayırırsa tüm hakimiyeti ele geçireceğini sanacak.
Bu sebeple İkbal adım adım planlarına ulaşmak için çabalayacak. Ama İkbal'in hesaba katmadığı iki şey bulunmaktadır. Birincisi Ziya'dır. Çünkü Ziya İkbal'in tüm kötülüklerini biliyor. Ama şimdilik Ziya bu gerçeği ortaya çıkarmayacak. Ziya'nın gerçekleri saklama sebebi huzurlarının bozulmasını istememesidir. Yani Ziya bir süreye kadar bu gerçeği saklayacak. Ama sonradan Ziya İkbal'in kötülüklerini daha çok fark edecek. Ve bu sefer Ziya Yaman'a tüm gerçekleri anlatacak. İkbal'in hesaba katmadığı diğer ihtimal de Bahçıvan'dır. Bahçıvan bahçede işlerini yaptıkça İkbal'in konuşmalarına şahit olacak. İkbal tüm kötü planlarını bahçedeyken konuşacak. Bahçıvan da İkbal'in nasıl kötü bir insan olduğunu fark edecek. Zaten Bahçıvan Zuhal'in gerçek yüzünü gördüğünde Yaman'a anlatmaya çalışmıştı. Bu defa da Bahçıvan İkbal'in tüm kötülüklerini açığa çıkarmaya çalışacak. Ama bu ilk zamanlar hiç kolay olmayacak. Çünkü Bahçıvan konuşamamaktadır ve yazı yazmayı da bilmiyor. Bu sebeple bu gerçek bir süreye kadar gizli kalacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Seher, Bahçıvan'a yazı yazmayı öğretirse tüm taşlar tekrardan yer değiştirecek. Çünkü Bahçıvan yazı yazmayı öğrendiği gibi Yaman'a gerçekleri yazıp verecektir. Böylece İkbal'in sonu da gelmiş olacak. Yani her iki ihtimalde de İkbal'in acı sonu yakında gelecek. Yaman gerçekleri öğrendiği gibi hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Yaman İkbal'e güvendiği kadar kimseye güvenmemişti. Yaman bunu hatırladıkça iyice sinirlenecek ve Yaman İkbal'in hainliklerinden dolayı ona en ağır bir ceza verecek. Tabi Yaman bununla da yetinmeyip İkbal'in cezaevine girmesini sağlayacak. Zuhal de en son cezaevindekilerin şiddetine maruz kaldı. Zuhal orada sıkıntı yaşadıkça ablasının ihanetini düşünecek. Hatta Zuhal tüm yaşadıklarının sorumlusu olarak ablasını görecek. Zaten hatırlarsanız Zuhal ilk başlarda Yaman'ı sevmemekteydi. İkbal Zuhal'in aklına girip Yaman ile yakınlaşması için elinden geleni yaptı. Zuhal de tüm bunlara kanıp Yaman'ı sevmeye başladı. Ardından Zuhal'in hastalığı da eklenince takıntısı ciddi bir boyuta ulaştı. Bu sebeplerde Zuhal'de Yaman takıntısı oluştu. Tabi tüm bunların asıl sorumlusu da İkbal'den başka birisi değildir. Zuhal cezaevindeyken tüm bunları hatırlayacak ve ablasının gerçek yüzünü ortaya çıkarabilmek için çabalayacak. Ama bu hiç kolay olmayacak. Çünkü İkbal planlarıyla buna engel olmaya çalışacak. İkbal Zuhal'i tekrardan kendi yanına çekebilmek için onu cezaevinden çıkaracak. Zuhal yine İkbal'e güvenirse bu defa onun sonu gelecek. İkbal kötü işlerinde Zuhal'i kullanacak ve işleri bittiğinde de onu yarı yolda bırakacak. Yani her ihtimalde Zuhal sona doğru yaklaşacak. Arif Baba da Ali'nin durumuna çok üzülecek ve Arif Baba Ali'ye tutunacağı bir dal vermek isteyecek. Tabi bu dal Yaman'dan başkası değildir. Yani Arif Baba yıllardır gizli olan gerçeği açığa çıkarmaya çalışacak. Bu gerçeğin ortaya çıkışı ilk başlarda herkesin hayatını alt üst edecek. Özellikle de Yaman'ın hayatı aniden değişecek. Çünkü Yaman Ali'nin kardeşi olduğunu kabullenmeyecek.
Yaman annesinin kaçışından ve babasının intiharından Ali'yi sorumlu görecek. Bu yüzden Yaman uzun bir süreye kadar Ali'ye düşmanlık yapacak. Hatta Yaman Ali'ye cehennem dolu günler yaşatmaya yemin edecek. Hem Arif Baba hem de Seher buna engel olmaya çalışacak. Ama Yaman'ı kararından vazgeçirmek hiç sanıldığı gibi kolay olmayacak. Yaman her defasında geçmişin tozlu günlerine gidecek ve orada yüzleşemediği çocukluğunun acı ve ızdırabını yaşayacak. Seher de bu süreçte Yaman'ın acılarına ortak olacak ve Seher Yaman'a ciddi desteklerde bulunacak. Sonradan Seher'in destekleri işe yarayacak. Yaman geçmişinden Ali'yi sorumlu görmemeye başlayacak. Böylece Yaman Ali'yi kardeşi olarak benimseyecek. İki kardeşin kavuşmasıyla tüm ailede bayram sevinci yaşanacak. Ayrıca Yaman'ın Ali'yi kabullenmesiyle Yaman da bazı düzelmeler yaşayacak. Yani Yaman tüm geçmişiyle barışıp kötü anılarını unutacak. Ali yaşadığı olaylar sonucu kendisine gelemeyecek. Çünkü Ali Kiraz'ın ellerinin arasından yitirilmesine dayanamayacak. Ama Ali hayatına yeni bir sayfa açmak isteyecek. Ama bunda başarısız kalacak. Ali bundan sonra kendisini tamamen işine adayacak. Ali Kiraz'ı unutabilmek için elinden geleni yapacak. Ama Ali'nin Kiraz'ı unutması hiç kolay olmayacak. Tüm çarelerin tükendiği anda Ali'nin hayatına aniden yeni birisi dahil olacak. Ali bu kişide Kiraz'ı görecek. İlk başlarda Ali bu kişiye aşık olmayacak. Ama sonradan Ali hata yaptığının farkına varacak. Bunun sonucunda da Ali bu yeni kişiye aşık olacak. Böylece sonunda Ali hayatına yeni bir başlangıç yapmış olacak. Tabi buna Sultan Hala ve Arif Baba da çok sevinecek. Çünkü Ali'nin hayatının düzene girmesi onları artık telaşlandırmayacak. Bu yüzden tüm ailede bayram sevinci yaşanacak. Ayrıca Ali bazen zorluklarda bekleyecek. Ama Ali Yaman'ın desteği sayesinde tüm bu zorlukların üstesinden gelecek. Çünkü Yaman her zaman Ali'nin yanında durup ona desteklerde bulunacak. İbrahim'in aşkı da Kara'nın umutlanmasına yardım edecek ve Kara bu aşk sayesinde geçmişin ağır yükünden kurtulacak. Peki sizce Yaman geçmişinin yükünden nasıl kurtulacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.